25 Ağustos Ankara. Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla son değerlendirmelerini yaptı. Planı hazırdı. Afyon'un güneybatısından gönderilecek birliklerle düşmanın İzmir bağlantısını kesecek, Eskişehir'den gelen süvari birlikleriyle düşmanı çembere alıp yok edecekti. Bu plan Hannibal'ın Romalıları dize getirirken uyguladığı plandı. Silah arkadaşlarının yanından ayrılırken bir hayli yorgundu. Hücum haberini alınca hesap ediniz. 15 gün sonra İzmir'deyiz, dedi. 26 Ağustos Kocatepe. Herkeste tedirgin bir bekleyiş vardı. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Hücum emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Yunan siperleri kısa sürede dağıldı. Zafer 30 Ağustos Meydan Muharebesi'yle kazanıldı. 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Sadece 14 gün sürmüştü. Paşa yakın arkadaşlarına bir günle yanılmışım dedi. Ama kusur bende değil, düşmanda. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.